Şimdi biraz sonra tam şu aşağıda bulunan ev var ya, sera falan gözüküyor. Orayı çekime gideceğiz. Orası, hatta suyu bile buradan geçiyor. Hani hep size alternatif yaşamları, böyle marjinal hayat hikayelerini gösteriyorum ya, onlardan bir tanesi. Bu kötü yoldan giderek aşağı doğru ineceğiz ve onun yaşam alanına ulaşacağız. Sizi iki tane ilham vereceğini düşündüğüm video bekliyor. Eğer ilham almak istiyorsanız, eğer içinizdeki cesareti çıkarmak istiyorsanız, gerçekten bir televizyon ağzı değil, altını dolduramadığım şeyi ağzımdan çıkarmak istemiyorum videolarımda. İsmail Yenigün'le tanıştırıyorum sizi. İsmail Yenigün, insanların ihtiyaçlarını karşılamak için sürdürülebilir topluluklar oluşturma hedefinde olan bir kişi. Neyin, hangi kişinin, hangi konunun, hangi videonun karşınıza ne zaman, neye lazım olduğu zaman da ortaya çıkacağı hiç belli olmaz. Belki onlardan iki tanesini izleyeceksiniz. Videomuz başlıyor.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar.
Yani ben bir ekolojistim. Gezegendeki hem canlının hem cansızın, yani karıncanın dostuyuz diyebilirim belki. Bir yandan da işte gelecek nesillere, günümüzdeki insanlar gibi daha iyi bir dünya, daha iyi bir gelecek, daha temiz, daha barışçıl bir dünya için uğraşıyorum.
Şimdi böyle aşağı doğru inelim.
Hı hı.
Burası senin mülkün değil, bir arkadaşımızın yeri ve boş durmasını istemediğin için burayı yaşatmaya çalışıyorsun.
Değil. Evet. Evet, aynı zamanda ben de içinde oynuyorum. Güzel zaman geçiriyorum.
Oynuyorsun.
Evet. Yani şu an Fethiye'deyim ve üç seneden beri yer arıyorum. Fakat ekonomi bir türlü oturmadı. Yani alamadım yer.
O arkadaşımız
Ali İskenderun'dan tiyatrocu, matematikçi ve aynı zamanda şef.
nereden geldi? Hmm. Hep yoldayken senin gibi düşünen veya senin boşluğunu dolduran insanlar çıkıyor değil mi karşına abi? Yani genel olarak insanların karşısına.
Yok, çok çeşitli profillerden insanlar geliyor.
Değil mi?
Yani ben öyle sınıflandırmıyorum. Ama kim hangi meziyeti, deneyimiyle topluluğa faydalı olabileceğini düşünüyorsa onu koyuyor. Paylaşımı onu koyuyor. Yani örneğin Ali geri geldiği zaman drama eğitimi de veriyor. Güzel bir şefe ihtiyacımız var. Güzel sofralar kuruyor. Ben dülgerim. Aynı zamanda sıfırdan bir bina yapabiliyorum bir tarafta. Bir yandan kimya teknikeriyim. Yani sabun deterjan yapabiliyorum gibi. Kim ne becerisi varsa onu paylaşıyor.
Evet, işte insanlar birbirlerinin boşluklarını dolduruyorlar. Tam onu demek istemiştim. Şimdi belki görüntülere girebilecek, size ilham verebilecek bir şeyler de çıkabilir karşınıza. Hem de burayı böyle bir incelemiş olalım. Burası Fethiye yakınlarında bir yayla, Çenger Yaylası.
Hı hı. Çengerköy'ü, evet.
Çenger Köyü, bir yayla. Rakım kaç daha buranın?
altı yüz.
altı yüz rakımı. İnsanoğlunun tam yaşaması gereken, lazım olan her şeyin olduğu bir rakım değil mi aslında?
Hı hı. Yani iyi bir zon.
Ort-
Zeytin, zeytin için bir sınır zon. Yani ama bunun üstünde de yani kan basıncı daha düşük oluyor ve insan için daha Yani yüksek rakımlar e, insanlar metabolizması yani biyolojisi daha rahat ediyor tabii. Şimdi ben uzun yıllar deniz kenarında yaşadım. Deniz kenarının belki tek dezavantajı o dalgalı olduğu zamanki gürültüsü. Yoksa orada da çok güzel yaşanabilir. Önemli olan huzur içerisinde nasıl bir yerde yaşadığın. Yani fiziki koşullar o kadar önemli değil.
Burası çok önceden var olan bir yer. Ev var burada bir tane.
Evet, bir ortak alan burası.
Hı hı.
Mutfağımız ve salonumuz burası. Topluluk için üretilmiş bir yer. Bir toplulukta böyle büyük ortak alana ihtiyaç duyuluyor. Yani bir araya gelinecek, işte yemekler hazırlanacak, pişirilecek filan diye. Kırsalda yaşayanlar için tabii en önemli şey kuzine. Yani tüple ya da başka dışarıdan getirilen bir şeyle değil de ormanın kenarında yaşıyorsanız yani bol miktarda yakıtınız vardır. Yani karın ve fırtınanın kırdığı bir sürü dallar oluyor.
Şuna karabadi derlerdi bizim askerlik yaptığım zamanda.
Anladım.
Simsiyah olurdu bu. O senin en yakın arkadaşın gibiydi.
Hı hı.
Çünkü soğuklarda içinde sıcak olan bir şeydi ya. Ve buddy de arkadaş demek ya abi.
Hı hı.
Ve simsiyah olduğu için de kara buddy derlerdi ona.
Evet evet. Aynen. Karabadi, evet, güzelmiş.
<laughs>
İyi fikir. <laughs>
İnsanlar kendi yol arayışlarında gönüllü olarak buralara geliyorlar. Burası ortak alan. Burada kalıyorlar.
Evet, hamam, tuvaletler, alaturka, alafranga. Bu bizim kaldığımız kulübe. En son Yunus buradaydı. İçeriği ne kadar karıştırdı bilmiyorum.
İstersen girmeyebiliriz.
Evet, evet. <laughs> Külle oynamış.
Bu videolara böyle ya ülkede, dünyada ne insanlar var, nasıl yaşıyorlar şeklinde bakarsanız daha iyi okursunuz konuları. Neler yapıyorlar. Mesela böyle bir merdiveniniz var mı sizin? Evinizdeki merdiveniniz nasıl? Kırsalda çözümler daha farklı olur. E, burada kalıyorsunuz abi.
Hı hı hı. Başka kerpiç kulübelerimiz var. Şimdi onları da göreceğiz.
Evet, aslında senin uzmanlık alanın.
Tamam.
Bu arada gıda ormanı yapmaya çalışan bir abimizi çekmiştim, hatırlarsınız. İzlemeyen varsa da açıklama kısmına koyarım, izlersiniz. O bağlamda soruyorum. Buradaki meyve çeşitliliği, ağaç çeşitliliği abi nedir falan biliyor musun?
Yani çok sayıda meyve çeşidi, ağaç çeşidi var. Ağırlıklı olarak zeytin burada. Yani zeytin ve zeytinyağı üretimi yapılıyor. Onun dışında aklınıza gelen hemen hemen her şey yapılmış. Yani narenciye bile var bu rakımda.
Düşün yani.
Evet, evet, evet. Yani denenmiş ve bir sürü de işte insanın içini açan e, <laughs> güllerimiz, çiçekler de var. Bir taraftan işte şey yapıyoruz, kendimiz için yeşillik bahçesi oluşturduk. Bir yandan sebze, domates filan işte onları yapacağız önümüzdeki hafta. Onların dikimini gerçekleştireceğiz. Bir taraftan da fidan yetiştiriciliği yapıyoruz ufak ufak. Yunus'la beraber
İlk önce e, Ali ile beraber neydi şuradaki toprakları alıp şurada bunu koyup e, eledik. Sonra toprakların üstüne şundan döküp karıştırdık. Sonra neydi şeyleri doldurup böyle hale geldi. Üstüne de bunları diktik.
çiçekler var, incir var ve güller var. Sardunya ağırlıklı.
Baba yaprak çıkmaya başlamış.
Evet, tuttu. Hepsi tuttu. Ne güzel.
Gerçekten tam doğanın içinde kendi ihtiyaçlarını karşılayacak bir şekilde, özgüvenli bir şekilde yetiştirdiğini görüyorum. Abi yukarıda bambu gördüm, doğru mu gördüm?
Evet.
Solda.
Evet, ince var.
<laughs> Konuşurken.
Yani e, yani çok şey farklı çevrelerden insanlar geliyor. Yani bitki konusunda uzmanlaşmış e, botanikçiler, seracılar, çiçekçiler. Onlar da gelirken bir şey getiriyorlar buraya. Yani burası bu tür dayanışmanın gerçekleştirildiği bir mekan eskiden beri. İşte biz de şu anda burayı kullanırken bütün bu olanakları değerlendirebiliyoruz.
Of, şunun kokusuna bak ya.
Bu bizim yuvarlak ev. Kerpiçten. Güzel bir çatısı var bunun. Mandala çatı. elli santimlik duvarı var. Yani çok iyi bir izolasyonu var.
O çatıyı anlatabilir misin abi, mandala çatı dediğin?
Ya şey, eskiden beri insanlar yani bina duvarları bir şekilde örüyor da çatıyı örmek e, ekstra bir teknik gerekiyor. Yani böyle kafasına göre olmuyor. Bu tekniklerden bir tanesi de mandala çatı. Çubukların, sırıkların birbirleriyle yelpaze gibi diye düşünün.
Hı hı.
Yelpaze gibi oturtturulmasıyla gerçekleşiyor. Burası bel vermiş. Burayı tamir etmemiz lazım.
Evet. Ona bakıyordum ben de abi. E, toprak değil mi yukarıdaki zaten?
Evet, evet.
E, ne yapacaksın abi?
Toprak, evet. E, şimdi oraya bir tane dayanak yapacağım. Yani daha geçici, kalıcı bir çözüm için onu sökmek lazım. Toprağa indirip yükünü azaltıp gerçekleştirmek lazım.
Ya mesela abi hep böyle köy ve şehir algısı üzerine konuşuyoruz ya. İnsan bir şey bilmeyebilir ama öğrenmek ister. Zaten o iki insanı ayıran odur.
Hı hı hı.
Mesela dökülüyor ya bu. Şimdi ev dökülüyor fotoğrafı var burada.
Hı hı. Evet, evet, evet.
En basite indiriyorum abi konuyu.
Çok doğru.
Ev dökülüyor. Evet, yaşam alanım dökülüyor benim.
Evet.
Nedir yani?
Şimdi kerpiç evde yani bir sürü farklı e, kerpiç ev teknikleri var. Şimdi bu en kaba olanı. Bir de bu tür yerlerde, yani böyle gönüllülerin de olduğu yerlerde bu tür şeyler yaptığınız zaman büyük risk, risk taşır. Çünkü herkesin eli değer. Herkesin elinin değmesini istersin. Herkes dokunur, yapar, sıvar falan ama böyle kötü olur. Kötü olur yani. Çünkü bu alttaki en son sıva alttaki bunun arkasındaki e, dolgu duvarına iyi kaynaşmamış, bağdaşmamıştır. Mesela ustanın elinden çıkan noktalara hiçbir şey yok. Görüyor musunuz? Bak, bak burası kapalı mekan. Bir de dışarıya bakalım. Yani burası yağmur yemiyor. Kış koşullarına göre iki üç yılda bir şöyle tamir gerektirebilir. Yani şimdi bizim geldiğimiz nokta yeni kuracağımız köyde olanakta mümkünse şimdi dış dünyada bir diyelim biyolojik bir serpinti oldu. Bir nükleer serpinti oldu. Biz topluluğumuzu nasıl kuracağımız sığınağını oluşturmak zorunda kalıyoruz. Bugün bunu sadece zenginler yapıyor. Ultra zenginler şu an sığınaklar yapıyor. Yani şu an Mars'a gidemiyorlar ya. Ha, uzayda bir istasyon kuramıyorlar. Bari yerin altında sığınak kuralım. E bunu biz de düşünüyoruz. Ama bunu düşünme özgürlüğümüz ve becerimiz var bizim.
Şimdi mesela Karadeniz'de ne yapıyor insanlar? Yani Karadeniz, Safranbolu falan o bölgede yani çok yandan serpintili fırtınalar oluyor ya. Mesela Bodrum'da da aynısı oluyor. Yani gelip yandan yandan vurdukça o yağmur damlaları bomba gibi deliyor, parçalıyor. Buna karşılık ne yapmış oradaki eski insanlar? İşte kestaneyle zırhlamışlar yani kerpiçi. İşte adına hımış demiş, Bağdadi demiş. O teknikleri kullanarak daha basit dolgular yapmış. Amaç orada izolasyon, yani daha az odunla evin içerisinde ısınmak. Şimdi peki bu yaptığı duvarı, dolguyu nasıl korusun dışarıdan gelecek olan kar, fırtına, yağmurdan? Karadeniz'i zırhlamış bir ahşapla. Şurada iyi bir killi toprak kullanılmış. Her zaman bu kadar iyi olması gerekmiyor. Kullanılan malzemeyi bir gün önce, iki gün öncesinden eğer samanla karıştırıp beklemeye alınırsa her zaman daha iyi sonuç verir. Mesela bu güzel bir şey olmuş.
Her yaşam modelinde hayat arayışı içinde olan insanlar var, aileler var, farkındayım.
Hı hı.
Şimdi aklınıza şey gelebilir. Çocukları okuyan bir aile için bu tarz yaşamlar uygun değil tabii ki. Neler geçtiğini biliyorum aklınızdan. Sert gelebilir bu tarz videolar.
Hı hı. Gel sen de bizim. Evet.
Abi evin çatlamış.
<laughs> Bak burada başka bir toprak kullanılmış.
<laughs>
Görüyor musun? Ve ince işçilik yapıldı. Çok güzel.
Hı hı.
Tertemiz. Yani şu desen, şu duvar kaç senedir var? altı sene falan var sanıyorum. altı seneden beri. Bak hiç, hiç sıfır, hiçbir şey yok. Hiç bakım da yok.
Bakımı nasıl olur?
Yani gene minik çatlak oluşursa bir e, gene bir çamur hazırlayıp oraya dolgu yapılır. Macun gibi yani.
Alternatif hayatlar başlığı altında bakarsanız daha iyi anlarsınız bu konuları. Yani neler var, nerelerde. Yola çıktığınızda her şey çok uzak değil yani. Bu arazi kaç dönümdü abi bu arada?
E, toplam yirmi dönüm.
yirmi dönüm.
Evet evet. on dönümü çevrili. İçinde meyve ağaçları ve düzenin olduğu, suyun, elektriğin olduğu. Diğer on dönüm boş duruyor.
Sana göre bu kadar tecrübene dayanarak abi bir arazi nasıl hazırlanmalı, nasıl en verimli halde olur sence?
Yani önce bir durup bir hayal etmek lazım, tasarlamak lazım. Yani mesela permakültür şey diyor bu konuda. Yani bir hamağı al, bir kenara yat ve dinle. Dur diyor. Yani aslında bütün felsefelerde bu vardır. Yani önce bir dur ve dinle. Yani hani batılı eğitimi alan, yani şehirlerde yaşayan insanların en büyük handikapı bu. Yani dinlemeyi beceremiyoruz. Yani dinlemeyi becerdiğimiz zaman yani hem diğer insanları hem doğayı daha iyi anlayabileceğiz. Dolayısıyla bir ya bir tasarım yapacaksak orasıyla ilgili, yani o durduktan sonra ancak yani şu rüzgarın sesi, kuşlar, Suyun sesi, yani sadece o ses olmasının dışında o verdiği titreşimler bize bir sürü şey anlatıyor aslında. Batılı eğitim alan zihnimiz bunu anlamaz. Ama bizim içimizde binlerce yıldan gelen bir genetik bilgi var ya, yani o bilinç altımızda gelen o içimizdeki hayvan İsmail, hayvan Murat dediğimiz ilkel, o onu biliyor. Hani bir koşturma esnasında yani çok hızlı giden bir arabayla etrafı nasıl algılayamazsan, burada da yani bir başlangıç tasarımını yapmak pek mümkün değil. Çok acil, aceleci bir kararla yapılır. Sonra ne kadar kötü bir tasarım varsa her geçen gün o kötülüğünü, faturasını sen ödemek zorunda kalırsın yani.
Tam olarak buradaki yakın vadede amacın ne abi?
Daha çok burada hem kendi ihtiyacımız olan sebzeleri yetiştirmek ve bir yandan da etkinlikler düzenlemek. Yani insanların gelip burada kimisi kısa süreli, kimisi uzun vadeli. Yani burada bizimle beraber yaşamak isteyenlere de çünkü bir yandan açık uyumlandığı takdirde. Diğer taraftan da burada üretim halinde olmak.
Şu anda bunu karşılayabilecek durumda mısın şu anlamda? İnsanlar gelecekler, çalışacaklar ama hani konaklaması, yemeği falan şu an burası müsait mi sence?
Şeyle yapıyoruz. Yani bir bağış kutusu, kutumuz var. O bağış kutusuyla çözüyoruz. Eskiden beri hep öyle çözülüyor yani. Yani bir turizm e, faaliyeti yapmadan, yani bir ekonomik faaliyeti yapmadan çözüyoruz.
Yani o gönüllü esasıyla yola çıkan profiller sana şu an ulaşsınlar mı?
Burası geçici bir mekan olduğu için gönüllüye açık değiliz. Dünyada kullanılan işte W W O F, Türkiye'deki Tatuta, işte Workaway, Couchsurfing gibi bütün networkleri kullanıyoruz. Yani duyuruyoruz. Avazımız çıktığı kadar bağırıyoruz. Burada böyle bir yer var. Gelip kullanabilirsin, bir parçası olabilirsin, öğrenebilirsin diye. Yani bunu yapıyoruz ama işte o insanların buraya gelebilmesi için bu asgari koşulları oluşturmak lazım. Bizim şu anki oluşturduğumuz koşul daha çok etkinlik üzerine. Daha çocuk kampları, daha ergenler, çocuklar ve birazcık da yetişkinler için bir takım teknikler var. Yani doğada yaşayan, kırsalda yaşayan insanların bilse iyi olacağı. Yani mesela permakültür dedik, Fukuoka, biyodinamik, işte ekolojik tarım, bir de geleneksel tarım. Yani beş tane ekol var aslında. Şimdi bunların hepsini mesela ufak ufak bazen iki üç haftada bir ya da ayda bir minik oturumlar yaparak, bir gece konaklamalı kamplar düzenleyerek bunları karşılaştırmaya çalışıyorum. Yani insanlara permakültürün avantajlı tarafı ne? Fukuoka ne? Ne yapmak istemiş? Adam doksan sekiz yaşına son nefesini verene kadar ne demiş yani? Yalvarmış bu insanlar bize. İşte biyodinamik ne? Ay takvimi ne? Yani neden insanlar için yani binlerce yıldır bu bilgiler çok çok değerli? Yani bunları bir harmanlayıp minik müfredatla böyle hani puzzle'ı böyle dağınıktır ya, bir sürü kafasında oturtturamaz. Onları oturtabileceği bir şekilde bir minik bir müfredat hazırladım. İşte onları paylaşıyoruz ihtiyaç duyanlarla. Çocuklarla da işte daha çok doğaya dokunması için burada alan yaratıyoruz. Yani bu alan bizim için çok uygun bir alan ve bizi besleyen bir şey.
Evet, Yunus bağırdı bu arada abi.
Hop!
Anlamadım.
Seren'in oradayız, gel.
Artık orada kalacak. Süpürge nerede?
Süpürgeyi bilmiyorum.
Bulamadım.
Sen hokey mi oynuyorsun? Şimdi çocuklar dedin ya abi, e, çok güzel olur. Ben de kızımı getirebilirim. Benim yaşantım tam olarak bu şekilde değil ama yaklaşık olarak onlar da doğadan nasibini alıyorlar. Ama tam olarak benim kafamda olan şeyleri uygulayamıyorum yani. Neyse ama bu çocuk kampları güzel olabilir. Ben de kızımı getirebilirim.
Köy yerinde çok çeşitli iş vardır. Şehirde ise bir çeşit iş vardır. Mağazada çalışıyorsan tezgahtasın. Fabrikada çalışıyorsan makine başındasın, banttasın. Yaptığın tek bir şey vardır. Gençlerin arasındaki düşündüğü şey bu. Ya düşünmek istemiyorum diyor. Kırsal insana düşündürttürüyor. Neden? Çünkü kaynağı az kullanmak zorundasın. Eğer yanlış kaynak kullanırsan o kaynağı yerine kullanmak için para harcamak zorundasın.
Ya işte bu çocuklardan başlıyor her şey. Onlara hedef alman da çok güzel. Bir apartmanda yetişen çocuğa bakıyoruz. Bir de köyde, kırsalda daha böyle salaş bir şekilde yetişen çocuğa bakıyoruz. Tabii bir kıyaslamayı böyle şey anlamayın. Yani hani şehire atıyoruz, ona atıyoruz, buna atıyoruz, bir şeyi güzellemeye çalışıyoruz falan gibi algılamayın yani. Ama hani baktığın zaman abi hangisi üretken, hangisi üretken değil veya daha az üretken diye baktığımızda apartmanda yaşayan çocuk on dördüncü kattan asansörle iniyor hazır. Bir şey servis ediyor, onu aşağıya indiriyor. Ondan sonra çok güzel düzenlenmiş, müthiş böyle taşlarla kaplanmış, harika peyzajlar yapılmış yollardan yürüyüp gidiyor ve servise biniyor. Yani bu ayak da düz yürüyor. Hiçbir böyle bir ayrıntı yok. Kafasını çalıştıracağı bir şey yok. Servisine biniyor. Servis de onu götürüyor bir yere kadar. Sonra sırasına oturuyor falan. Suçlu değil ama böyle. Ama şimdi bir de köyde, kırsalda yaşayan, düşünsene, şuraya çevir kamerayı mesela kardeşim. Aşağıya doğru top koşturuyor veya babası çağırdı ona koşuyor. Bir şey dikmeye gidiyor falan. Şuradan koştura koştura geliyor ama düşmemesi için ayağını doğru yere atması lazım. Gördüğü bir tehlikeye basmadan geçmesi lazım falan derken uyluk kemikleri oynuyor, bilekleri oynuyor, gelişiyor. O beynini daha net çalıştırıyor. Çünkü basmaması için tehlikeye o beynini çalıştırması lazım gibi bir hızlı yaşam, yavaş yaşam algısı diye bir başlık var yani.
Şimdi ben e, şehir kökenliyim. Son yirmi yıl hariç. Yunus benim dördüncü çocuğum ve kulübede doğdu. Yani İzmir'deki eski yerimizde kulübede doğdu. E, doğal doğum halinde, yani sezaryen olarak doğmadı. Bütün gelişim süreçlerini hepsine tanık oldum. Aradaki farkı gördüm. Yani bir köyde doğup büyüyen bir bireyle şehirde doğup büyüyen benim gibi, yani ne kadar farkında olsan, ne kadar eğitim alıyor olsan da neticede bir şehirliyiz yani. Şimdi köylüyle aramızdaki farkı ben Yunus'tan öğrendim. Yani bir insanın doğaya ne kadar uyumlanabildiğini, ne kadar adapte olabildiğini, bizim için olmazsa olmaz şeyler, yani ayakkabı, kıyafet mesela kırsalda çocuk için bir hiç gerekli bir şey değil.
Yani ayakkabı giymedi bu çocuk, kıyafet giymedi. Bir buçuk yaşında ya, bir buçuk yaşında. Bakıyor etrafında her sabah ekmek yapılıyor. Her sabah ekmek yapılıyor. Yani hamur yoğruluyor, oklavayla ya da kavanozla açılıyor, sacın üstünde pişiriliyor. Her sabah olan bir şeyi çocuk ne yapıyor? Sonunda geliyor, hamur yoğuruyor, açıyor ve pişiriyor. Bir buçuk yaşında bunu yapıyor. Gene iki yaşında çıra çıkartıyor. Şimdi bize bakıyor, çıra çıkar. Çünkü biz çırayı çıkartıyor, özenle yapıyoruz. O da aynı özen. Bunların hepsinin videosu var yani. Şimdi nasıl yaşarsan öyle biçimleniyorsun. Yani burada nasıl bir etkinlikler düzenleyebiliriz? Çocuklar için nasıl e, kamplar düzenleyebiliriz? Çocukların neye ihtiyacı var? E, buraya geldikleri zaman ne öğrenmek isterler en çok diye düşündük. Sonra bunu panoya yansıttık.
Yemekleri burada ezbere biliyorum şu an.
Tamam, onu pano önünde istersen Murat'a gösterebilirsin.
Tamam baba, ben de şu, şunları su doldurayım. Evet. Şunları yapayım. Neyse. Şurada yazıyor. Mantar, yenilebilir ot, çorba, pizza, kek, börek. Aklıma gelen her şeyi yazdım. Patates o kadar. Yani işler de var. Oyunlar da var. Satranç oynayabilirler. Onu bilmiyorum ama Go'yu o kadar da bilmiyorum. Hazine avı olabilir. O kadar herkes oynamayı sevmez ama oynayabilirler.
Ya bu neyin kökü ya? Nereden geliyor? Heh, şu mu?
Bilmiyorum, herhalde o çam ağacınındır. O çam ağacınındır. Çok normal olsun. Sana kaç yıllık ağaç. O da kök salarak suya ulaşıyor.
Bunu böyle dayanak yapmışlar. Buraya bir blok oluşturmuşlar.
Bar abi, kırsaldaki bar. Tabii taş fırın yanında güzel bir bar. E burası kalabalık oluyor yani etkinlik zamanı. En güzel pizza oluyor yani.
Hani böyle bir yer aldığınızda büyük arazi ortasına sandalyeyi koyun ve oturun gibi bir film sahnesi gibi bir şey var ya böyle. Haberiniz olmadan bir tane ağacı kesebilirsiniz. Haberiniz olmadan daha sonra sizin çok işinize yarayacak orada bir taşı kaldırabilirsiniz falan. Bunlara falan kalkışmadan az önce İsmail abi de söyledi. Ya şöyle bir durun. Şöyle bir bakın. Şöyle bir sakinleşin, yavaşlayın. Ondan sonra bir bakın ne çıkar ortaya gibi. Şimdi bunu görünce aklıma geldi. Çok güzel, çok işinize yarayabilecek, yani yüzyıllar boyunca sizi götürebilecek bir şey çıkabilir arazinizin içinden. Ağaca baksana. Ağacı dayanak yapmışlar. Bazen böyle arazilere falan gidince abi tur yapıyorum, bakıyorum abi. Bir tane ağaç var orada. Arazinin böyle annesi gibi. Tamam mı?
Hı hı.
Yani o referans olmuş araziye. Onun akabinde yayılmış koyduğu şeyler çiftliğe.
Ona izin vermek lazım. Evet. Aklımız yetmiyor çünkü yani. İzin vermek lazım.
İsmail abi, şurada hayatın sırrını verecek olsan ne verirsin şöyle? Beni dinleyin ey ahali. Ne yaparsın abi?
Yani hiç o pozisyonda olmak istemem.
Estağfurullah. Yani akıl verir gibi değil. Anladım ben seni.
Kendimize bir şey çıkar dostum.
Tamam.
Herkes kendine alacağını alsa daha iyi bence. Çünkü şehirde bunları hissetmek mümkün değil. Yani şu uzaklara bakmak, şu sesler, bu kokular müthiş yani. Bak kuşlar yavrulu, yavruluyor artık. İşte kuşlar yavrularına sesleniyor bak. Bazı sesler yavruya seslenme sesleri yani.
Bir de bu iğne yapraklı ağaçların sayesinde şu rüzgar farklı esiyor ya, farklı bir ses yapıyor ya. Dur ben bu Yunus'u buradan aşağı atayım. Nasıl bu koltuk nasıl?
İyi.
Sandalye nasıl? Bak.
Beni bırakırsan daha iyi.
Tamam peki.
Yöntem bu. Elinle, bazıları daha kolay elle. Yıllarca gözlük taktım. Kırsalda yaşayınca otomatik olarak çıktı yani. Son üç yıldır şehirdeyim ya, gene takmıştım. Çünkü gözüm odaklanmaya çalışıyor, odaklanamıyor, gözlük ihtiyacı duyuyor. Çünkü dar alanlar. Dar alanlarda paslaşamıyor yani. Gözlük de oluyor bu. Ama kırsala geçince bak gözlük takamıyorum. Takmama gerek kalmıyor yani. Çünkü rahat mekanlar, uzakları görebiliyorum yani.
Evet ya böyle e, sabaha kadar konuşuruz.
Evet.
Çok hem keyifli konular hem de ilham verici, yol açıcı konular ve bunların verdiği hazlarla oluşan insanlar olduğumuz için bu çiçek, böcek, şu yaprak bize işte mutluluk veriyor. Çok uzatmayalım bence. Herkesin arayışını başlatmak aslında benim amacım, hepimizin amacı. Yani o ilham veren birileri olmak, ilham veren yerleri göstermek aslına bakarsanız. Böyle kısa tutalım. Bundan sonraki çok güzel bir sohbetle bir video ortaya çıkardık. Onu da mutlaka kaçırmayın. Bu ikisini birleştirirseniz ben gene diyorum yani altında dolduruyorum. Sizin de kafanızda bir şeyler oluşacak veya belki oluşması için yedi kapı önceki kapıyı açmış olacaksınız. Belki bir adım atmış olacaksınız. Hayatınızın bütün sırrı bu videolarda falan da demiyorum. Öyle bir şey de değil. <laughs> Öyle bir şey de değil. Ama yola çıkmayı bilin sadece. Ez cümle, yola çıkan öğrenir.
Evet.
Yol sadece arabaya binip kontak çevirmek değil bu arada. Çünkü bana böyle mesajlar geliyor, yakıt çok pahalı falan diye. Bu böyle bir şey değil. Kendinize iyi bakın. Tekrar söylüyorum, bundan sonraki İsmail Yenigün'ün uzun bir yarım saatlik bir sohbeti var. O konuşmayı kaçırmayın, o videoyu kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.